Tüm elektronik ihtiyaçlarınızın adresi MediaMarkt sunar.
MediaMarkt sunduğu Game Night devam ediyor ve N B A'de bu ara ne yazık ki sakatlıklar çok arka arkaya da geliyor.
Evet.
Ee, çok önemli LeBron James'in sakatlığı ve Lamelo Ball'un sakatlığı oldu. Bu iki sakatlık M V P ve Rookie of the Year seçimleri hakkında sizce ne anlama geliyor?
Yani şimdi Lakers tabii hem e, LeBron yok hem Davis yok. LeBron'da en az üç hafta diyorlar. Değil mi?
Evet, bazı yerler dört ila hafta diyor, bazıları üç hafta diyor.
Dö- bazı dört diyor. Yani bir ay yok gibi.
Evet.
Ee, tam hazır olmadan da onu hiçbir şekilde risk edeceklerini düşünmüyorum. Ee, şeye de Anthony Davis'e de All-Star sonrası dediler.
Haber yok hala.
Ondan da haber yok. Yani en değerli olduğunu ölçmek açısından diyorum. Anthony Davis'le bir iki üç hafta LeBron'suz oynarsa ve gidişat çok fazla mutlaka daha iyi olur ama çok fazla değişmezse LeBron'un hakikaten most <laughs> valuable olduğu net bir şekilde ortaya çıkar.
İyileşmezse,
Ha yani e, kazanır mı? Kazanma ihtimali tabii ki bir darbe aldı. Hele dört ile altı hafta arası sürerse.
sürerse.
E, çünkü baktığın zaman bazılarında hemfikir değiliz ama en büyük rakipleri de bundan sonra sezonun geri kalan bölümünü daha iyi parçalarla oynayacak.
Kesin. Kesinlikle.
Yani Doncic'in asist ortalaması yukarı çıkacak.
Tabii, tabii, tabii.
Jokic her şey belki ortaya e, yukarı çıkacak. E, Damian Lillard en azından Powell'ı yanına aldı.
Kesinlikle.
Üzerindeki baskı biraz azalacak. Giannis'in yanına P J Tucker geldi. İşte Harden üçünün bir araya gelmesini bekliyor. Yani şey burada sadece eğer Davis dönerse ve e, çok fark etmezse LeBron'un değeri bir kez daha belli olacak.
Kesin.
Bence zaten yani bu sene ilk üç içinde yine bitirecekti ama bence ya Embiid ya şey alacaktı. Yani Embiid'in maç sayısı çok az ama
Murat abi ben e, şöyle sizin aynen sizin gibi düşünüyorum. Eğer LeBron'un gidiş uzak kaldığı ara açılmazsa ve geri dönerse, Lakers Batı'da ilk üçte bitirirse o zaman bak LeBron'suz Lakers, bak LeBron'lu Lakers'dan dolayı hala kazanma şansının olduğunu düşünüyorum. Ama bu süre üç haftanın üzerine çıkar, dört beş altı haftalara gelirse o zaman zaten Lakers'ın ilk dörtte bitirmesi çok zor bir e, şekil alacağı benziyor.
altı hafta olursa çok etkili.
Çünkü şu anda serbest düşüşteler. Yani Resmen bir lottery takımı gibi.
Evet. Ama kolay değil. Yani iki süper yıldız sisteminde ikisi de sakat olunca <laughs> sistem diye bir şey kalmıyor ortalıkta.
Kesinlikle. Tabii ki aynen öyle yani. Salary cap'in çok büyük bir yüzdesini kapsayan iki oyuncunun olmamasından ve N B A'in belki de en iyi beş on oyuncusunun ikisinin olmamasından bahsediyoruz. O yüzden e, LeBron'un ne kadar hızlı döneceği burada çok önemli. Bu ödülden bağımsız olarak Anthony Davis'in sakatlığının bu kadar uzun uzaması ve de kesinlikle
Endişe verici. Daha yeni bir kontrat imzaladı.
kesinlikle
İnanılmaz bir kontrat. Daha önce de or şeyde problemleri vardı. Ee, yani kronik hale, kronik de derler değil mi?
tabii yani müz, müzmin sakat, kronik sakat tabii kronik hale gelmesi çok şey, zaten Anthony Davis'in Lakers'ı geçen sezon hariç tuttuğunuzda Pelicans'da da hep sakatlıklarla boğuşmuş bir isim. Geçen sene iyi geçmişti. Bu sene yine o sakatlık e, problemi tekrar kendini gösterdi. LeBron'da da kariyerinde en büyük e, artılarından biri ve nazar değmesin dediğimiz şeylerden biri son üç senede iki sakatlık oldu.
Evet, sakatlanmaması.
Ee, onun da işte üzerine aldığı yükü biraz tamamen şanssızlık.
Ama bu şanssız şanssız bir pozisyon.
Tamamen şanssızlık tabii. Tabii ki tamamen şanssızlık.
Hatta ben kaç kere baktım acaba bir kasıt var mı diye, yok ama.
Yok. Kasıt yok. Ben hatta ucuz atlattığını düşünüyorum. İlk izlediğimde ben çok daha kötü bir senaryo olabileceğini düşünmüştüm. Yani bir şey koptu, kırıldı gibi ama bir burkulmayla, evet, bir burkulmayla atlattı.
Kopsa bitmişti.
O açıdan bakalım yani Lakers'ın geleceği açısından da, çünkü söylediğiniz gibi Batı'da herkes kuvvetlendi. Kimse bir adım geriye gitmedi bu takaslarla beraber. Lakers'da ise biraz problemler yaşanıyor.
Ya işte bence onlar bir Drummond ham, hamlesi, yani bir şey bekliyorlar ve bir şeyin altyapısını mutlaka yapmıştır.
Yapacaktır.
Pelinka çünkü eski bir genel şey oyuncu menajeri olduğu için hepsini ta- tabii konuşmuştur.
Tabii. Konuşmuştur o.
Çünkü ben bu kadar pasif kalacaklarını beklemiyordum. Eğer daha önceden
Dedikodular çıktı. Çeşitli oyunculara çeşitli paketler sunduklarını hakkında işte Montrezl Harrell'i falan vererek ama pek
ben o gider zannediyordum vallahi.
pek bir e, hamle olmadı. Bakalım Lakers için enteresan günler çünkü Batı daha zorlaştı. E, bakalım nasıl olacak. Lamelo Ball ve yılın çaylağı konusunda şeyiniz ne Murat abi?
Ya bir kez daha <laughs> bol haliyesinden özür dileyerek başlıyorum.
<laughs>
Çünkü e, abisinden beter olur diye yani konuşmuştuk ilk.
Konuşmuştuk.
E, ama hiç doğru dürüst izleyem işte izlemediğin şeyi e,
Çok erken yorumlamak bir hata oldu.
yani başkalarının şeyleriyle yorumlamamak lazım.
<laughs>
Şimdi e, bir kere çok büyük şanssızlık. Çünkü hakikaten e, Onun en büyük rakipleri en iyi çaylakta, yani biri Minnesota'da ligin en kötü <laughs> takımı, biri şeyde Sacramento'da play-in'den üç mağlubiyet gerideler.
Kötü takımında. O da çok kötü takımlar.
Yani play
Ki takaslardan sonra daha da geriye gideceklerdir bence.
playoff değil, play-in'de.
Tabii. İnden.
Charlotte doğudaki daha güçlü bir doğu, tam göbeğinde yarışın. Bunda da e, Lamelo'nun çok e, büyük katkısı var.
Önemli payı var.
O açıdan şimdi burada e, et, ne, ne kadar etkiler veya etkiler mi? E, bu kadar maç yetecek mi? Yani buradaki soru o. E, Charlotte'ın maçlarının yüzde elli altı nokta dokuzunda oynamış.
Olacak. Sezon sonuyla itibariyle mi?
Yani bu sezon dönmezse yüzde elli altı nokta dokuz sezon sonu itibariyle.
Dönmezse bir daha. Hı.
N B A tarihinde takımının en düşük e, maç yüzdesini oynayıp en iyi çaylak seçilen Patrick Ewing yüzde altmış bir. Yani arada yüzde beş fark var.
beş fark var.
Bir de New York orası.
Tabii.
Patrick Ewing de Georgetown canavarı olarak N C A A şampiyonluğuyla falan geldi.
Çok önemli bir isim olarak geldi N B A'ye.
Çok hatta yani biraz dalavere <laughs> yok, zarf da o zaman soğuk zarf koymuşlardı.
Tabii tabii tabii. Toplarda, pimpon toplarında bir şey oldu mu? Zarf, pardon zarf. <laughs>
Ee, şimdi Ocak ve Şubat ayında Doğu'da en değerli çaylak seçildi. Tyrese Haliburton da Batı'da Ocak ve Şubat'ta seçildi. Zaten en büyük iki rakibinden biri o, Sacramento'da oynayan o. Şimdi geçen sezon Zion Williamson yirmi dört maçta oynadı. Bir oy aldı.
Ja Morant kazanmıştı.
Ha, e, Lamelo kırk bir e, maç oynadı. Birden fazla oy alacağı yüzde yüz.
Kesin.
Şimdi geçen sene Ja Morant'ın yaptığını bu sene acaba Anthony Edwards'le Haliburton yapıyor mu diye karşılaştırdım. Play-in yapmıştı Memphis.
Hı hı.
E, istatistikleri e, Anthony Edwards All-Star'dan bu yana çok çok iyi oynuyor ama hem üçlük hem ikilik şut yüzdesi gerçekten, yani ancak Minnesota'da oynadığın zaman bu kadar topu sana verecekleri derecede kötü.
Kabul. <laughs>
E, zaten yani e, genel istatistikleri de Morant'ınkinden düşük. Tyrese Haliburton, onun şut yüzdeleri çok daha iyi ama yani e, genel istatistikleri kam, e, pek şey yapılmıyor. E, yani o, o seviyede değil. Bence olabilir.
Bana da öyle geliyor Murat abi. Yani
Zayıf bir e, çaylak şeyi olduğu için bence olabilir.
çaylak sezonu yaşanıyor.
Yani
Bana da öyle geliyor. Aslında söylediğin istatistik yani yüzde elli altı nokta dokuza yüzde altmış bir Patrick Ewing'in istatistiği çok çarpıcı bir istatistik baktığınızda. Çünkü Patrick Ewing hem işte New York çok önemli bir yıldız olarak geldi. Lamelo Ball da tabii çok popüler ve sevilen bir isim ama kıyaslanamaz bile o zamanki Patrick Ewing'in profiliyle. Ee, müthiş bir performans ortaya koyuyordu. Yani bu sezonun en iyi çaylağı kim sorusunda bence kimsenin kafasında bir soru işareti yok. Sadece
şu anda hiç yok bence.
yani bu kadar e, ve geleceği parlak olarak da yani hakikaten oyun kolay geliyor. İzleyince görüyorsunuz ki hakikaten e, çok rahat ve efor sarf etmeden oynuyor gibi gözüküyor. Hakikaten çok önemli bir yetenek. Rakipleri takımsal bir başarısı olsa, playoff'larda yer alma gibi bir iddia veya playoff'lara taşıyor gibi bir durumu olsa e, o zaman derdim ki hayır, e, işte Haliburton veya e, Anthony Edwards'ı hak ediyor. Ama baktığınızda bir N B A'nin en kötü takımında volume shooter ve de bahsettiğiniz gibi çok yüzdeli bir iş yapmıyor. Diğeri bence en büyük rakibi o, Haliburton.
Bence de.
Yani Anthony Edwards'ın muazzam smaçları var. İnanılmaz atletik. Hakikaten e, smaç şeyini izleyecekseniz, highlightlarını, özetlerini hakikaten Anthony Edwards'ı belki izlemek çok keyifli ama e, kesinlikle yılın çaylağı değil bence. Haliburton'un ne yapacağı bundan sonraki dönemde önemli ama Lamelo Ball'un seviyesine çıkmayacaktır. Ödülü alamasa bile yılın çaylağı veya en iyi çaylak kim sorusunun cevabı belli bence.
Şimdi iki senaryo sana sunacağım. Bir tanesi sezonun bitimine dört beş maç kala sahaya dönüyor. Charlotte sekiz, dokuz, on oralarda ve playoff'a sokuyor, o garantiler.
Yapmazlar ama. O tabii.
Bir diğeri de hiç dönmüyor. Brad Wanamaker'la beşinci bitirip bir de tur geçiyorlar.
Tabii şöyle söyleyeyim.
Ama tabii bu şeyden önce, playoff'tan önce.
Bence playoff'tan önce bence şöyle, Michael Jordan ve Charlotte Hornets şu anda ilk defa bir doğru düzgün bir draft yaptık.
Evet.
Aman oyuncumuza bir şey olmasın diyeceklerdir.
Diyecekler. Olabilir.
Son dört maç kala ne olursa olsun riske edeceklerini veya o kadar kısa bir süre için riske edeceklerini ben düşünmüyorum. Tabii playoff resmindelerse ve playoff'ta oynayacaksa dönecektir. Ama e, herhalde takım sahipliği tarihinde ilk defa bir draft'ı doğru geçirdi.
Hayır ama playoff
<laughs> Yani,
yani Kwame Brown'lardan sonra
yani bir sürü var.
bu da çok büyük bir şey.
Kumar.
Risk, kumar.
Tabii. Kumar. Tabii ki. Muazzam bir kumardı.
Yani Litvanya ve Avustralya'da
Ama diğer isimlere baktığınız zaman da e, hakikaten zayıf bir sınıfmış.
çok çok. Yani işte mesela bu sınıfta üç tane first round'un olsa ne yazar?
Tabii.
Yani bir de mesela ne bileyim işte LeBron, Dwyane Wade, Darko.
Lebron, Dwyane Wade o sene, <laughs> Carmelo falan çıktığı sene. <laughs> Tabii. O sene olsun evet, çok farklı.
Ee, o yüzden yani herhalde e, M V P LeBron zor olacak gibi gözüküyor.
O biraz zor ama bu bence olabilir.
Jokic inanılmaz işler yapıyor orada. Yani Lillard, Jokic.
Hı?
Bu sene M V P ödülünü hak eden o kadar çok isim var ki.
İşte Jokic'le Gordon'u bir görmek istiyorum. Ben hakikaten yani e, çok şeyim. Çok iyi bir transfer diye düşünüyorum ama bakalım.
Bakalım göreceğiz. O konuda biraz farklı düşünüyoruz Murat abi.
Evet, bak olabilir, olabilir.
Gele- gelecek haftalar neler gösterecek diyelim ve bir sonraki konuya geçelim.
Tüm elektronik ihtiyaçlarınızın adresi MediaMarkt sundu.